Evet arkadaşlar, Sepetim Kolumda'ya tekrardan hoş geldiniz. Biraz önce durdurayım derken kapatmışım yanlışlıkla. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Link kısaltma ile alakalı, yani link geç kazan demiş. Link geç kazan yapabilmek için yani site ziyareti yapıyoruz. Kısaltılmış olan linkin sitesine gidiyoruz işin açıkçası. Şu anda bakalım. Açılırken ben size diğer taraftan bir şey açıklayayım. Eğer mobil uygulama kullanıyorsak bu link tıkla geç diyeyim ben. Tıkla geç kullanıyorsak APK'sını yani Play Store'dan via tarayıcıyı indirmemiz gerekiyor. Sebebi de ne? Sebebi bazı şeylere güven olmuyor arkadaşlar. Yani Pubiza değil, reklam veren kişilere güven olmuyor. Çünkü onlar dosya, yani virüs bulaşması için dosya barındırıyor içlerinde. Bunu engellemek amaçlı otomatik mesela buraya tıkladım. Eğer şey varsa Google Chrome üzerinden tıklama yaparsanız direkt butonu tıkladığınız andan itibaren direkt indirmeye başlar. Ama velev ki via tarayıcıyı kullanırsanız böyle bir sorunla karşılaşmazsınız. Otomatik olarak indirme yapmaz tıklama yaptığınız takdirde bile. Bu konuda bu uyarıyı göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Yani amaç sizin cihazınıza virüs bulaşmasın. Sebep o. Başka bir niyetimiz yok. Evet, tıklama yaptım ve şu anda geçti. 19 coin de buraya geçti. Ve arkadaşlar onun haricinde ne kaldı? Ne kaldı? Söylemem, anlatmam gereken abone ol'la alakalı şeyleri konuştuk. Hani şuraya şey yazıyoruz. 30 saniye bekle yazıyoruz. Ha, bu arada zaten gidelim. Zaten şu anda Opera'dan giriş yaptığım için abone değilim. Belirli bir süre bekliyor abone olmanız için. Bu arada da videoyu oynatırsanız spam sayılmaması için Mesela 3. 4. saniyesinde siz abone olun. Yani 10. 10 saniye içerisinde. Bakalım kaç saniye? 18-20 saniye içerisinde ne yaptı? Geri otomatik olarak sistem attı. Bu süre zarfında video aç da yazabilirsiniz. 30 saniye bekle demeyin de. Aslında nasıl yazılsa ya? Nasıl bir önlem alabiliriz? <clears throat> Durun bir deneyelim bakalım. O yazıyı şu anda şey yapmadım. O yazının boyutu kurtaracak mı? Ne yaptı? Eklendi. Sayfalarıma geleyim. Şu anda onu düşünemedim. Tam şey yapmadı. Video izle 30 saniye bekle. Önemli olan okunaklı ve görünür olması benim için. O yüzden yani şu anda şey olmadığı için yeni başla. Evet, süper ya. Video izle, 30 saniye bekle, bu şekilde yazarsanız arkadaşlar umarım faydalı olacaktır. Gelen arkadaşlar buna dikkat ederse sevinirim. Bu videoyu izleyenler buna dikkat edeceğinden eminim ama izlemeyenlere de izleyenler lütfen yani zaten bu şekilde yazarak belirtsin. Zaten bu videoyu izleyenler bunu öğrendiler. Bilmeyenleri de öğretirseniz sevinirim. Ben o şeyi örnekti zaten, o yüzden göstereyim dedim. Burada bonusumuz var arkadaşlar. Yani ben aldım. Sonra 40 puan bonusumuz var. O da ayrı. Bunu da aldık. Başka davet et kazan belirttik, söyledik. Söylenmeyecek bir şey kalmadı sanırım. Bu üçüncü videoydu. Parça parça şey yapıyorum ki en azından hem sırasını vereceğim serisine. İşte site tanıtım 1, site tanıtım 2, site tanıtım 3 diye. O şekilde şeyini de vereceğim. Umarım faydalı ve anlaşılır ve açıklayıcı bir video olmuştur. Sorularınız varsa, anlamadığınız bir yer varsa her zaman sorularınızı cevaplamaya ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere. Yardımcı olmaya çalışacağım. Kolay gelsin. İyi günler. Sağlık. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.